Ne yapacağız?
Canlarını yakacaksın güzel kardeşim. Bir kadının canı en çok nasıl yanıyorsa, nereden yanıyorsa oradan canlarını yakacaksın.
Eğer insan birini kaybetmekten korkuyorsa onun için her yere gider. Onu bulmak için her şeyi zorlar. Kalbinin sıkışacağını bilse onu kurtarmak için koşar.
Kızım! Kızım! Gel gel gel! Lan bırakın lan şerefsizler! Lan! Lan! Bırakın lan! Kızım! Gel buraya! Kızım! Gel buraya! Gel buraya!
İyi misin güzelim? Dokundular mı sana?
Hayır. Çok korktum.
Sen nasıl bir şerefsizsin lan?
Ah, sen çok şereflisin ya amca. Bize yetmez mi? Anne Zeynep bana boşanma davası mı açtı?
Açsın oğlum. Açsın, ne olacak ki? Biz halledeceğiz. Sen merak etme.
Anne uzaklaştırma kararı yazıyor burada.
Sakin ol. Tamam. Sakin ol.
Gördün bak. Çocuk harbiden yok ortalıkta.
Rahatladım. Ama bunlardan önce çocuğu bulmak lazım. Bas, bas.
Nereye?
Emir nereyse oraya. Hadi.
Hadi bakalım.
Tuncay bırak!
Yakaladım!
Mehmet!
Efendim maalesef.
Ne demek maalesef? Gidin bir şey yapın.
Başınız sağ olsun.
Ya olur mu öyle şey? Yok öyle bir şey. Gidin müdahale edin, bir şey yapın.
Sakin olun.
Zaten ne yürü düştüğünde? Ne düştüğünde? Yok öyle bir şey. Kaç yaşında daha bu çocuk?
Beyefendi sakin olun.